Öncelikle vefat eden hanımefendiye H D P binasında başsağlığı diliyorum. Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine de başsağlığı diliyorum. Bu ve benzeri bütün e, siyasi cinayetleri, bütün cinayetleri kınıyorum. Hiç şüphesiz ki Türk milleti e, büyük bir millet, arif, agah ve feraset sahibi bir millettir. Bu millete karşı kumpas kurmak isteyenler e, son sekiz on yıldır her çeşit ve şekilde geliyorlar. Ama Allah'a hamdolsun ki milletimizin feraseti, geniş tecrübesi, siyasi birikimi, devlet tecrübesi bunların her birini geri püskürtüyor. Her birini bir kez daha geldiği yere geri gönderiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı daha başkan olmadan önce Türkiye'deki muhalefetle beraber Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı oradan göndermeliyiz ve bir an önce devir e, siyaseten sürecini tamamlamalıyız dedi. Ama bu nasıl olacak? Türkiye'de anayasa gereğince Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde seçim ya Sayın Cumhurbaşkanı'nın karar alması veya Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üç yüz altmış milletvekilinin kabul etmesi. Böyle bir yöntem olmadığına, olamayacağına göre o zaman demokratik yöntemlerin dışında, hukuk dışında bir kısım iç dinamiklerle yapılmak istenecek. Bunu da baktığımızda iç dinamiklerin içinde dış güçler doğrudan kendi askeriyle vesaire yapamayacağına içerideki fonladıkları bir kısım terör örgütleri, terör örgütlerinin siyasal ve sivil uzantıları, bunların silahlı uzantıları ve maalesef bunlara destek veren bir kısım siyasi partilerle bu sürece katkı veriyorlar. on iki Eylül'den önce yaşananları herkes hatırlıyor gayet iyi bir şekilde ama milletimizin yaşadığı tecrübelerle ben inanıyorum ki bu tür işlere asla ve kat'a hiçbir şekilde müsaade etmeyecektir. Az önce de söylendi, bir suç örgütü liderinin e, istihbarat örgütlerinin koruması altında oralardan söylediği işte Kürtlere çok dikkat etmeliyiz, Alevilere dikkat etmeliyiz, bunlara karşı bir provokasyon olabilir diye adeta kendi e, suç örgütünün üyelerine bir şeyler yapın dercesine tavır ve davranışlar ve buna benzer dışarıdaki güçlerin e, değişik şekillerde kaotik bir ortam yaratma çabalarına karşı Türk Devleti'nin Cumhuriyet Savcıları, Türkiye Cumhuriyeti'nin savcıları, Emniyet Teşkilatı, İstihbarat Teşkilatı, Kolluk Kuvvetleri ve hükümeti her türlü tedbir alacak ve bunlara asla müsaade etmeyecektir.
Soruşturma hızlı bir şekilde yürütülüyor. E, saldırgan yakalandı, fail yakalandı ve tutuklandı. Elbette ki bu kişiyle ilgili bütün derin araştırmalar yapılacak. E, telefon kayıtları, görüşmeleri, iletişimi, e, sık sık gittiği geldiği yerler, amaçları, faaliyetleri, hangi e, bir örgütle irtibatı var yok, bunlar araştırılacak ve e, dört başı mamur bir şekilde soruşturma sonucunda hep beraber göreceğiz. Burası az önce de söylediğimiz gibi bir hukuk devletidir, e, demokratik bir devlettir. E, bütün insan hakları sözleşmelerini imzalamış, anayasasına hüküm koymuş, Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruyu kabul etmiş, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yetkisini kabul etmiş bir devlettir. Böyle bir devletin e, bütün hukuk kurallarını vatandaşına en üst şekilde temin ettiği bir yerde hiç kimsenin hiçbir şart altında ben birisine kızdım, bir terör örgütüne kızdım, velev ki bu kişi bir terör örgütünün mensubu olsa ve hatta daha da ilerisi terör örgütünün bizatihi üyesi olsa bile bir fiil, bir suç işleme hak ve özgürlüğü yoktur. Hiçbir şekilde eline silah alıp devlete, polise, askere, vatandaşa silah doğrultan bir kişiye karşı yetkili makamların dışında kimsenin silah kullanma hak ve yetkisi yoktur. Buna asla müsaade edilemez ve böyle bir hususta kabul edilemez.
Evet.
O nedenle birileri e, ülkemizi karıştırmak, milletimizin e, zayıf gördüğünü düşündükleri alanlara sürekli çalışarak oraları kaşımak e, ve e, toplumsal gerginlik ortamını oluşturmak için gayret ettiklerini görüyoruz.
Evet.
Ve bilhassa bunu son dönemlerde sosyal medya aracılığıyla çok daha fazla yapıyorlar.